Hazreti Musa aleyhisselam bir gün Rabbine niyaz etti. Ya Rabbi, seni en çok seven kulun kimdir? Allah Teala buyurdu ki, şu şehirde yaşayan bir kulum vardır. Git, onu bul. Hazreti Musa aleyhisselam yola çıktı. Tarif edilen yerde yoksul bir adam gördü. Üstü başı sade, hali sessizdi. Gün boyu onu izledi. Adam ne uzun ibadet ediyordu, ne de çok konuşuyordu. Akşam olunca adam ellerini açtı ve şöyle dua etti. Allah'ım, beni kıranları sana havale ediyorum. Ben kimseye kin tutmak istemiyorum. Beni affettiğin gibi ben de affediyorum. O an vahiy geldi. Ey Musa! İşte benim en sevdiğim kulum. Çünkü kalbinde kin taşımıyor. Hazreti Musa aleyhisselam anladı ki, Allah'a en yakın olan, en çok affedendir.